Herkese merhaba arkadaşlar. Kripto para piyasasında yaşanan gelişmelerden sizlere haberdar ettiğimiz Kripto Haber kanalımıza hoş geldiniz. Piyasayı incelediğimiz takdirde son süreçlerde yüz yedi K dolar civarında bir dip yapıldıktan sonra tekrardan yükselişe geçildi. Zaten o seviyelerin potansiyel dip olabileceğinden bahsetmiştik ve o seviyelerden güzel long pozisyonlar inşa ettik. Baktığımızda şu an itibariyle yüz on üç K dolar civarındaki direnç noktası zorlanmaya devam ediyor. O seviyeler aşılırsa öncelikli olarak yüz on beş K dolar, sonralıklı olarak ise yüz on yedi K dolar, yüz on sekiz K dolar civarı hızlı bir şekilde gelebilir. Fakat yüz on üç K doların aşılamaması durumunda ise tekrardan yeni bir dip arayışı gerçekleşebilir. Bundan dolayı aslında şu an itibariyle piyasa bir karar noktasında ve bu noktalarda yeni pozisyonlar açmak oldukça tehlikeli olabilir. Özetle baktığımız takdirde Bitcoin'de yüz on beş K dolar ile yüz on yedi K dolar civarına kadar uzanan bir direnç noktası mevcut. Diğer yandan yüz beş K dolar ile yüz yedi K dolar arasında da önemli bir destek alanı mevcut. Baktığımızda yakında hem A B D enflasyon verileri hem de ilerleyen süreçlerde faiz kararları açıklanacak. Bundan dolayı ilerleyen günlerde özellikle enflasyon verileri öncesinde piyasada çok volatil hareketler görebiliriz. Bundan dolayı stopsuz işlemlerden kaçınmakta fayda olabilir. Bizler bu tür önemli haberleri aşağıda açıklama kısmındaki açık Telegram grubumuzda paylaşmaktayız. Hızlı bir şekilde oraya üye olabilirsiniz. Ayrıca YouTube kanalımıza da abone olup bildirimleri açmakta fayda olabilir. Gelişmelerden bir an önce haberdar olabilirsiniz. Herkese bol kazançlar dileriz.